Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Rust'a gelen yeni güncellemeyi göstereceğim size. İlk önce şöyle göstereyim. Spawnlanıyor, Alibaba bırakıyor. Bu ve bu çıkıyor içinden kırdığınız zaman bir tane bir tane çıkıyor. Bunları geliştirdiğiniz zaman büyük boy hediye çıkıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın büyük boy çıktı. Bunları geliştirdiğinizde orta boy çıkıyor. Şimdi bunlardan ne çıkıyor onları göstereyim size ilk önce. Küçük boylardan dandik dundirik şeyler çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Orta boylardan, geliştirdik yanlışlıkla. Orta boydan kartopu silahı ve kartopu falan da çıkabiliyor. Şimdi kartopu silahını nasıl kullanacağınızı göstereyim. Bunu elinize alıyorsunuz. R'ye basıp dolduruyorsunuz. Karşıdaki adama böyle sıkıp adamın canını epey bir götürebilirsiniz. Oyunda öldüğünüz zaman bile size kartopu silahını veriyor. Şimdi şunu da şöyle göstereyim. Bu da ayıcık. Heh. Onun haricinde şunları bir tur geliştirelim. Bir tane daha açalım. Kızak çıktı gördüğünüz gibi. Kızak böyle karda kaymanıza falan yarıyor. Onun haricinde büyüklerden açalım. Bir tane sapli çıktı. Güzel. Ev aletler çıktı. Pompalı çıktı. 60 EQ ve şey. Şimdi size şu surla şunu ve şunları göstereyim. Hemen dışarı çıkalım. Heh. Gördüğünüz gibi burada farklı çeşit, bir burada şunu görüyorsunuz. Bir de şurada bunu görüyorsunuz. Fark bu. İkisi de taş sur aslında. 1.5K'ya basılıyor. Bu da içini böyle doldurabiliyorsunuz o şunlardan. Yok, aynen bunlardan dolduruyorsunuz. Bunlar çıkıyor işte. Onun haricinde şöyle bir küçük taş surumuz geldi. Dikenle birebir üstüne çıktığınızda diken batıyor. Nasıl? Aynen böyle. Şimdi size taş suru göstereyim. Taş sur da böyle. Arada adam öldürmedik de demeyiz. Onun haricinde şunu göstereyim size. Kafanızı böyle yapıyor. 15 koruyor. Aslında bir yandan iyi. Zırh çıkabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Noel Baba bunun içini dolduruyor. İçeride hemen bunun örneği var. Açmadım sizin için, size göstereceğim diye. Şimdi içeri geldik. Burada böyle üstünde şu sarı şeyler parıldıyorsa bunu açmamış ve içinde loot olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi bunlar çıkıyor. Kapattığında mesela bakın gördüğünüz gibi gitti. Yemek falan çıkıyor. Hurda çıkıyor. Yakıt da çıkabiliyor. Buna bakalım. Kömür falan geldi. Şunları mesela oranın içine koyuyorsunuz. Hani az önce gösterdim yılbaşı ağacına.
Onun haricinde size kızağı göstereyim. Kızağı alalım. Şu kartopu silahını da alalım yanımıza. Şöyle bırakalım bunları. Bu daha güzel duruyor. Kızağı kullanmak için kürek falan gerekiyor mu? Bilmiyorum ama göreceğiz şimdi. Şöyle durduk, bindik. Gaza bastığınız zaman gördüğünüz gibi böyle kayıyor. Aslında efsaneymiş ha. Yön de verebiliyorsunuz. Suda gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Böyle. Şimdi size şöyle göstereyim. Bu arada buraya şimdi online raid attık. Bunların içinden çıkıyor. Yani şöyle. Gördüğünüz gibi büyük boy, küçük boy çıktı. Orta boy çıktı. Yine bunları açalım bakalım ne çıkıyor. 150 yakıt çıktı. İyi. Sapli vardı. Gördüğünüz gibi M2 bile çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Şu silah adama hazmatı 15-15 vuruyor. Çok efsane bir şeydi. Biz denedik. Hem de çok feci bir şekilde taramalı bir halde atabiliyorsunuz. Mermisi de kolay bitmiyor yani. Mermisi fazla. Yakından deşersiniz yani. Onun haricinde <clears throat> başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu videonun da buraya geldik. Şunu açmadığınız sürece, beklediğiniz sürece size %100 Noel Baba bir şey bırakıyor. İşte öyle diyor. Her şey çıkabiliyor. M2 dahi çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Şöyle bitirişimizi yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.